Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bugün ilk kez hakim karşısına çıktı. Özdağ hakkında Cumhurbaşkanı'na alenen hakaret suçundan 4 yıl 8 aya kadar hapis cezası istemiyle yargılandığı davanın ilk duruşması sabah saatlerinde görüldü. İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nin salonunda görülen duruşmada Özdağ'la avukatları hazır bulundu. Özdağ'ın davası görülürken adliye koridorlarında ise Zafer Partililer arbede çıkardı. Özdağ'ın davası sürerken mahkeme salonuna girmek isteyen Zafer Partililer olay çıkardı. Adliye koridorlarını birbirine katan partililer polis barikatını aşmaya çalıştı ve polislere dönerek hakaretlerde bulundu. Polislere dönerek hakaret eden Zafer Partililer önce yuh demeye başladı. Bununla kalmayan partililer adi, şerefsiz ve köpekler diyerek polise hakaretler yağdırdı.
Yaşasın hürriyet, yaşasın istiklal, yaşasın hürriyet.